Sağ kanatta Galatasaray atağı Gütschow'un vuruşu. Sağ kanatta Galatasaray atağı Gütschow'un vuruşu ve karşılaşmanın beşinci dakikasında bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Futbolcular bu karşılaşmada rakiplerinden çok sahanın olumsuz şartlarıyla mücadele etmek zorunda kaldılar. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Gütschow'un pası, Erdal'ın vuruşu ve karşılaşmanın elli birinci dakikasında durum iki sıfır oluyor. Galatasaray iki, Bartınspor sıfır. Erdal'ın vuruşu. Bartınspor'un köşe vuruşu. Top direkten geri geliyor. Galatasaray savunması uzaklaştırmak istiyor. Ahmet'in ortası, Ferruh'un kafa vuruşu ve karşılaşmanın altmış altıncı dakikasında Bartınspor farkı bire indiriyor. Tugay'ın pasıyla hareketlenen futbolcu Hakan. Hakan'ın vuruşu ve karşılaşmanın altmış yedinci dakikasında fark tekrar ikiye çıkıyor. Bartınspor bir, Galatasaray üç. Sol kanattan Bülent. Bülent'in ortası, Gütschow'un vuruşu ve altmış dokuzuncu dakikada durum dört bir. Bu gol aynı zamanda maçın sonucunu belirleyen gol oluyor ve Galatasaray çeyrek finalde.